Beni çekmiyorsunuz değil mi?
Yok siz biraz bir şey olmaz. Evet efendim, profesörümüz kayıttayız değil mi efendim?
Evet.
Evet sayın abim, çok özür dilerim abi, Pormix'i e, aldınız, alıyorsunuz. Hangi kuaför, hangi semtte efendim? Biraz tanıyalım.
Aynı kuaför mü? Şey, Güneş Evler.
Efendim?
Güneş Evler. Güneş Evler Hasköy'de ha.
Güneş Evler'de. Evet efendim.
Ha?
Pormix boyamızı kullanıyorsunuz, memnunsunuz, bir daha aldınız. Daha öncesi çektik.
Memnunum, çok memnunum.
Oldu efendim, oldu problem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi efendim.
Şu önlük versene abi.
Her bir tane efendim boya, boya önlüğü profesöre verin.
Ceza yersem trafik cezasını alırım senden. Araba orada bekliyor.
Pormix boyamızı vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. E, Kuaför arkadaşlara.
İki tane.
Ee, daha önce Pormix'i almış arkadaşımız.
O ne?
Tabi farklı boyalar da arıyor açıkçası.
Sen siyah mı alacaksın?
Renkleri efendim e, tamamlamak için Pormix'te biz efendim rekor kıracağız bir nevi.
Ben bir tane alacağım o zaman.
E, daha önce de belirttiğimiz gibi yurt dışına da e, Pormix'i biz, biz veriyoruz.
Ben giyeceğim değil mi ben?
Ee ya. Ben bile giyeyim ben de.
Bugün hafta sonu, bugün efendim cumartesi günü her gün size karşı profesör bir tane bir tane al, profesör iki tane
Dursun ya bir, bir dahakine almam artık ben. Dursun, ben giyeceğim herhalde bunu.
önlük giyeceğiz. Evet, profesörümüz iki tane önlük kaptı.
Var mı bir isteğin ablacığım başka?
Pormix.
Abla bozuk yok mu?
Bir tane veriyorduk.
Kredi kartı.
Hı.
Yine verelim.
Ne kredi kartı ya bu?
Tabii biraz bozuk.
Evet hocam, selametle, Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Bozuk zaten.
Saygılar efendim. Öpüyorum, Allah'a emanet ol, görüşürüz
Allah'a emanet.
Abla Bey
abicim.
Kendine iyi bak.
yüz lira bozunuz.
Sağ olun. Bozar. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin efendim.
Patlıcan boru aldınız mı efendim?
Saygılar.